Sen hiç şu edanın sesini duydun mu? Sen hiç şu edanın sesini duydun mu? Şu edanın sesini duydun mu?
Salimoğlu Salih, Antep, emret komutanım, emret komutanım.
Kadiroğlu Mehmet, Afyon, emret komutanım. Emret komutanım.
Ahmetoğlu Abdurrahman, Manisa, emret komutanım. Emret komutanım. Bekiroğlu Ömer, Elaziz, emret komutanım. Emret komutanım.
Kerimoğlu Mehmet, Çanakkale, emret komutanım.
Anton Nikola İstanbul, emret komutanım.
Mahmutoğlu Mustafa Zile, emret komutanım. Emret komutanım.
Hüsnüoğlu Yakup Edirne, emret komutanım. Çolak İbrahimoğlu Musa Nevşehir, emret komutanım.
Yusufoğlu Musa Kerkük, emret komutanım.
Fakiroğlu Şakir Erbil, emret komutanım.
Kamiloğlu Ragıp Sakarya, emret komutanım. Emret komutanım.
Emret! Emret! Komutanım! Komutanım!
Savaş her haliyle başlamıştı. Takvimler üç Kasım bin dokuz yüz on dört tarihini gösteriyordu. Setur Bayır Kalesi'ne gelen ilk ateş beş subay, seksen bir erbaş ve eri şehit etmişti. İtilaf devletleri Osmanlı'nın başkentini ele geçirerek Boğazlar'da hakimiyet kurmak istediler. Hedef Rus Çarlığı'na yapılacak yardımlarda güvenli bir yol açmaktı. Anadolu her milletin hedefinde olan kilit topraklardandı. İngiltere'nin Hindistan'a kadar uzanan sömürge yollarının güvenliğini sağlamak istemesi de aşikardı. Ve İngiliz Savaş Konseyi planlarını harekete geçirecekti. Osmanlı başkentini kuşatmanın ve almanın tek yolu Gelibolu Yarımadası'nı donanmayla geçmekti. Ve Yarbay Mustafa Kemal'in tahmini doğru çıkmış, düşman Arıburnu'ndan çıkarma yapmıştır. elli yedinci alayda bir sessizlik beliriverdi. Bense taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Havada yüzleri yakan bir ayaz, boğazın buz gibi nemi, tarih on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beş. Cevat Paşa emrindeki Osmanlı tabyaları kahramanlık öykülerini yazmaya başlamışlardı. yirmi altı Mayın bir milletin kaderine nasıl yön verirdi? İlahi kudret rüya ile tecelli eder ve Nusret Mayın gemisi bir millete kahraman olmanın öyküsünü yazardı. Conk Bayırı'na inen beyaz bulut değildir aslında. Ümmeti Muhammed'in son kalesi Çanakkale'nin nurudur. Sağ kolumu kaybettim, sol kolum vardır, savaşa mani değildir diyen Mehmet Çavuş'un yüreğidir Çanakkale.
Çanakkale'deki göz her Mustafa'nın ben göreceğimi gördüm komutanım, üzülmeyin, bu vakitten sonra görmesem de olur demesiydi. Mübarek sıfatına bürünmüştü. Bir davet yükseldi göklere. Her ses onun zihnindeydi. Yetiş ya Muhammed, Kur'an'ın elden gidiyor.
Çanakkale ruhu nedir bilir misiniz?
Çanakkale ruhu beş dakika sonra şehit düşeceğini bile bile atacak tek mermisi kalmamışken süngüsünü takıp düşmanını dize getiren ruhtur.
Çanakkale ruhu, yedi düvele karşı dur diyenlerin vatanları uğruna gösterdikleri mücadelenin ruhudur.
Çanakkale ruhu askere gönderilirken anaları tarafından parmakları kınalanarak vatan imdadına yetiştirilen yiğitlerin gösterdiği cesaretin ruhudur.
Çanakkale ruhu on beşlerin, liselilerin, harbiyelerin ölüme koşarak gittikleri ruhun adıdır.
Çanakkale ruhu metrekareye altı bin merminin düştüğü yerde vatanını savunmasını bilen ruhtur.
Çanakkale ruhu, Mehmetçiğin yaralı düşman subayını sırtlayıp düşman mevzisine götürerek insanlık dersi verdiği ruhun adıdır.
Öyle bir ruhtur ki Çanakkale, çelikle barut, iman ve inancın karşısında yenik düşmüştür.
Çanakkale öyle bir ruhtur ki bendesiyle yaşamaktansa özgür olmayı yeğlerim diyen Mehmetçiğin ruhudur.
Çanakkale ruhu yalnız geçmişimiz değil, aynı zamanda geleceğimizdir.
Hani ruhtan bahsediyoruz ya, vatan uğruna iki yüz elli üç bin şehidin verildiği toprağın adıdır Çanakkale.
Düşmanda fırsat vardı, Mehmetçik'te ise iman. İşte buydu Çanakkale'yi geçilmez kılan.
Yılmam ölümden, yaradan, askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm, isterim. Yurduma tek düşman ayak basmasın. Türk eriyiz, silsilemiz kahraman, Müslümanız, Hakka tapan Müslüman. Putları Allah tanıyanlar, aman, mescidimin boynuna çan asmasın.
Amin desin hep birden,
Millet için etti mi ordum sefer? Kükremiş arslan kesilir her nefer. Döktüğü kandan göğe vursun zafer. Toprağa bir damlası boşa akmasın. Ey ulu peygamberimiz, neredesin? Dinle, minaremde öten gür sesi. Gel bana yar ol ki cihan titresin. Kimse dönüp süngüme yan bakmasın.